Çık dışarı. Çabuk. Çık dedim. Anahtarları ver.
Yok anahtar bende.
Anahtarları ver dedim lan.
Yok bende anahtar.
Yapmış anahtar.
At silahı. At dedim.
Lan.
Lan oğlum Rıza, niye atıyorsun silahı? Sıksana adama.
Ya size gelse Yurdal Bey?
Lan herif iki metre bana nasıl gelecek? Hay senin vefanın.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam komiser. Hayırdır ya? Sen mi alacaksın yoksa bizi?
Ben burada değilim ki nasıl alayım sizi? Siz bakın işinize. Tülin Hanım'a da benden çok selam söyleyin.
Tülin?
Evet, kendisi de en az sizin kadar çalışanlarına cömert sağ olsun.
Vay. Vay vay vay. Avrada bak avrada. Avrat gibi avrat be. Nereden koştu yetişti bak. Sen kaybol şimdi ortalık karışacak. Başın yanmasın.
Eyvallah, size kolay gelsin.
Aç kapıyı Rıza.
Efendim eşlik edeyim.
Yok, tamam. Yasmin geldi mi?
Çıktı.
Ah, gelince haber verin. Ama öyle hemen içeri ayarlayın, tamam mı? Hemşire?
Bekliyor. Tamam.
Son anne. Yurdal Sargun.
Ee, ne olmuş?
Dediniz içeri girsin.
Hı.
Ama içeri girerse
Hmm. <laughs> Bırak girsin. Adam zaten her şeyini kaybetti. Bir seferde kazandığını sansın.
Şuraya bak. Amma da mala düşkünmüş be. Durmamamış.
Her seferinde biraz daha fazla dökülüyor. Samson gibi. Saçım azaldıkça gücüm de azalıyor.
Vay, vay, vay.
Bizi biraz yalnız bırakın. Beni öldürmeye geldin. Zaten bu şekilde durdurabilirsin beni. Ama yapamazsın.
Sen beni tanımıyor musun? Ben ailem için her şeyi yapmayı göze alırım. Sen bilmiyor musun?
İşte tam da bu yüzden diyorum. Öldüremezsin. Bunu benden duyman çok ironik. Hayat ne değişik bir şey ya. Tebrik ederim Yurdal Sargun. Dördüncü kez baba oluyorsun.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.